Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 30 Ramazan, 30 sahabi çalışmamızda bugün son güne gelmiş bulunmaktayız. 30. gün ve 30. sahabe Efendimiz. Esirlikten emirliğe Zeyd İbni Harise radıyallahu anh. Zeyd İbni Harise radıyallahu anh azatlı köleler içinde ilk Müslüman olma şerefini elde edenlerdendir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın azatlısı olup Yemenlidir. Onun esirlikten emirliğe yükselen ibret dolu bir hayatı vardır. Şöyle ki, o daha henüz küçük yaşlarındaydı. Annesi Suda binti Salebe ile birlikte akrabalarını ziyaret için Beni Ma'an kabilesine gitmek üzere yola çıkmışlardı. Yolda baskına uğradılar ve Zeyd esir alındı. Mekke'de Ukaz pazarına getirilip satışa çıkarıldı. Onu Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim İbni Hizam satın aldı. Mekke'ye vardığında halasına, "Hala, Ukaz pazarından birçok köle aldım. Onlardan istediğini seç, sana hediye edeyim" dedi. Hazreti Hatice annemiz de köleler arasından Zeyd İbni Harise'yi seçip götürdü. Hazreti Hatice radıyallahu anha validemiz bir müddet sonra Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle evlendi. Ona köleler içinde en kıymetli kölesi Zeyd'i hediye etti. Sevgili Peygamberimiz aleyhisselam onu aldı ve azat etti. Hürriyetine kavuşan Zeyd, Peygamberimiz aleyhisselam Efendimiz'den ayrılmadı. Devamlı yanında kaldı. Hem hizmetlerinde bulunmaya hem de onun nurundan faydalanmaya çalıştı. Hiçbir yerde görmediği ve göremeyeceği şefkati, merhameti, adaleti, keremi, yardımı ve muhabbeti iki cihan güneşi Peygamberimiz Aleyhisselam'dan gördü. Ömrü boyunca o nuru yudum yudum içti Zeyd Efendimiz. Zeyd'in anne ve babası oğullarının kaybolmasına çok üzüldüler. Evlat ateşiyle yanıp tutuşan Harise her yerde onu aradı ve her kafileden onu sordu. Gözyaşları arasında şiirler söyleyerek hasretini gidermeye çalıştı.
Zeyd'im, yavrum, giderim geri döneceğini bilsem ah, senden başkasının dönmesini istemem vallah. Anarım esince rüzgar, nerede bir çocuk görsem ve doğarken güneş hatırlatıyor seni her sabah. Bir hac mevsiminde Zeyd'in kavminden Kabe'yi ziyarete gelenler onu gördüler ve tanıdılar. Birbirlerine hal hatır sordular. Hac dönüşü babasına gördüklerini ve duyduklarını anlattılar. Bu habere çok sevinen babası Harise, kardeşi Kâb ile birlikte Mekke'ye geldi. Sevgili Peygamberimizin huzuruna çıktılar aleyhisselam. Ve ey Kureyş kavminin efendisi, ey Abdülmuttalib'in torunu, siz Harem-i Şerif'in komşususunuz. Misafire ikram eder, esirlere ihsan edersiniz. Açları doyurur, muhtaçlara yardım edersiniz. Sana yanındaki oğlumuz için geldik. Fidye karşılığı ne kadar para istersen onu verelim, bize oğlumuzu geri ver. Ne olur bu dileğimizi geri çevirme dediler. İki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i çağırıp kendisine durumu bildirelim ve onu serbest bırakalım. Sizinle gelmeyi tercih ederse fidyesiz alıp götürebilirsiniz. Şayet burada kalmayı tercih ederse yanımda kalır buyurdular. Peygamberimiz aleyhisselam Zeyd'i çağırdı ve kendisine bunları tanıyor musun diye sordu. O da evet, biri babam, diğeri amcam Kâb dedi. Şefkat ve merhamet pınarı Efendimiz aleyhisselam tekrar ey Zeyd, benim sana olan davranışımı gördün. Bunlar seni almaya gelmişler. Tercih senindir. Dilersen onlarla gidersin, istersen yanımda kalırsın buyurdu. Zeyd hiçbir tereddüte kapılmadan Ya Resulallah, sizi kimseye tercih edemem. Benim babam da amcam da sizsiniz diye cevap verdi. Bu cevaba şaşıran babası hayretler içinde yazıklar olsun sana. Demek ki sen köleliği hürriyete, annene, babana ve amcana tercih ediyorsun dedi. O da babacığım, ben bu zattan öyle şefkat ve merhametli davranışlar görüyorum ki ona kimseyi tercih edemem cevabını verdi.
İşte gördükleri sevgiyi böylesine net olarak ortaya çıkaran ve nice gönüllerin fethine vesile olan şefkat ve rahmet tavrı. Ve işte bu şekilde davranışın neticeleri. Allah ve Resulünün sevgisini önüne geçemeyen anne, baba, amca sevgisi. Böyle sevgiler insana şeref verir, kölelikten emirliğe yükseltir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Zeyd'deki bu sevgiyi, teslimiyeti görünce onun elinden tutup Kabe-i Muazzama'nın duvarı dibinde oradakilere hitaben şahit olun ki Zeyd benim oğlumdur. O bana varis, ben de ona varisim buyurmuşlardır. Babası ve amcası bu samimi ve sıcak sözleri duydu. Ona karşı sevgi ve şefkat dolu bir davranışı gördü. Gönülleri rahat ve huzur içerisinde memleketlerine döndüler. O günden sonra o Zeyd İbni Muhammed ismini aldı. Fakat onları babalarının isimleriyle çağırınız. Ahzab 5. ayeti kerimesi nazil olunca tekrar Zeyd İbni Harise adıyla çağrılmaya başlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sevmenin ne büyük devlet olduğunu Zeyd hakkındaki şu iltifatı Nebi'de görürüz. O rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah'a yemin ederim ki Zeyd İbni Harise emirliğe layık ve insanların bana en sevimlisidir buyurmuşlardır. Bedir'den Mute'ye kadar bütün gazvelere katılan, şecaati ve kahramanlığıyla örnek olan Zeyd radıyallahu anh 629 tarihinde Mute'de şehit olmuştur. Bu harpte 3 komutan peş peşe şehit düşmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mute'de şehit düşen bu 3 komutanın ailelerine başsağlığına gider. Zeyd İbni Harise'nin evine vardığı zaman küçük kızı ağlayarak kucağına atılır. Rahmet Peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendini tutamaz, gözlerinden inci tanesi yaşlar akıtır. Sa'd İbni Ubade, "Ya Resulallah, bu ne haldir ki sizi ağlatıyor?" diye sorunca Bu sevgilinin sevgilisine ağlamasıdır buyururlar. Cenab-ı Hak bizleri de böyle sevgililer ve teslimiyetlerle nimetlendirsin, rızıklandırsın. O Resulullah aşıklarının şefaatlerine erdirsin. Amin. Muhterem kardeşlerimiz, hamdolsun Zeyd İbni Harise Efendimizle birlikte sizlerle 30 sahabe Efendimiz'i 30 gün boyunca Ramazan-ı Şerif'te anlatmaya, tanımaya, onları hayatlarından ibretler, dersler çıkarmaya çalıştık. Buradaki ana amacımız ve maksadımız bu insanlar ne yapmışlar da Allah'ın rızasını, Resulullah Efendimizin duasını almışlar, bunu öğrenmek idi. Elhamdülillah bize bu fırsatı sunan Rabbimize hamdolsun. Peygamberimiz Aleyhisselam'a salat ve selam olsun. Bu güzel insanların sevgiyle gönlümüz gark olsun inşallah. Rabbim biz 30 sahabe Efendimiz'i anlatmaya çalıştık. Emin olun bu 30 sahabeye dahi örnek alıp bunların hayatlarını yaşamak dahi kişiyi Allah'ın rızasına götürebilir. Rabbim inşallah cümlesini bize sevdirsin. Cümlesinden örnekler alıp bu yolda muvaffak olanlardan eylesin hepimizi ve en önemlisi Rabbim onların şefaatlerine cümlemizi nail eyleyip ahirette onların komşusu olmayı, arkadaşı, dostu olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbimiz biliyor ki biz bunlar gibi değiliz ama bunları çok seviyoruz. Rabbim sevgimizi daim eylesin. Çünkü el mer'u me'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah dünyada da ahirette de sevdiklerimizle beraber eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Lillahi Teala'l Fatiha.